Ah, kim o? Ah, ne? Şirinlediğin yere dikkat et Sakar.
Affedersin Tembel, ben görmedim.
Dikkat et! Ah, şirin meyvesi toplama makinemi mahvediyordun.
Ama usta, tembel uyuyordu ve...
Uyumak mı? Sen dolaşırken kim uyuyabilir ki?
Ama ben...
Merhaba Obur, sana bir hediyem var.
Ah, bana mı şakacı?
Bu bir sürpriz.
<laughs>
Merhaba gözlüklü.
Şirin Baba bundan hiç hoşlanmayacak şakacı Şirin. Ben Şirin Baba'nın yardımcısıyım ve Şirin Baba der ki... Çok komik, çok komik. Şirin Baba'ya söyleyeceğim. Sen ne yaptığını sanıyorsun Sakar Şirin?
Yani...
Boş ver. Benim Şirin Baba'yla önemli bir görüşmem var.
Ama gözlüklü, ben aslında...
Tanrım, buna inanamıyorum.
Ay!
Sakar Şirinlerden nefret ederim.
Ama somurtkan, ben bunu... Boş ver. Ne kadar zavallıyım, artık beni kimse sevmiyor. <laughs>
Yarım şirin yanmış kömür ekleyelim. 3 şirin de sarsaparilla yaprağı sanırım oldu.
Vay canına.
<laughs> Başardım! Nihayet sihirli gübreyi şirinledim. Çiçek gücü artık bende.
Hey, eğer sihirbaz olsaydım bütün şirinler beni severdi. Evet, işte bu. Şirin Baba gibi olacağım. Evet, bakalım. Şirin Baba kömür kullandı. Ve de şirinlik asit. Şimdi biraz ısıtalım. Hey, bir hata yapmış olmalıyım. Ah, elbette Büyük Şirin yıllardır büyü yapıyor. Aa, evet, bence tecrübem eksik. Huhu, Şirin Baba, neredesin? Ah, ay buradasın Şirin Baba.
Ay, ne oldu Sakar?
Aa, yardımcın olmak istiyorum Şirin Baba. Sihire karşı büyük bir yeteneğim var.
Ha, özür dilerim Sakar. Benim yardımcım gözlüklü ve yetiyor da artıyor bile.
Aa, peki Şirin Baba. Ama ben büyü yapmak istiyorum. Aa, evet, Şirin Baba hala ormanda ve büyü kitabına göz atmanın tam sırası. Aa, tanrım. Evet, başka bir yol denemeliyim. Aa, Şirin Baba evde yok. İşte gidiyorum. Aa!
Hemen büyük kitabını bulmalıyım, hemen.
Sakar!
Merhaba Şirin Baba, nasılsın?
Sen burada ne şirinliyorsun?
Ben evini temizlemeye gelmiştim Şirin Baba.
Boş duranlardan nefret ederim. Al şunu, süpür.
Koşanlardan nefret ederim.
Gel Azman, gölden biraz su alalım. Balçık yeterince kalınlaşmıştır.
Ay! Bu kitabı asla köye geri şirin diyemeyeceğim. Gargamel.
Dur Azman. Ben mutluluk kokusu aldım. Küçük mavi bir mutluluk. Bu şirin kokusu.
Bir sayfa hiç yoktan daha iyidir.
Büyük kitabım orada ne arıyor? O iğrenç mahlukların kokusunu aldığımdan emindim. Azman, bir tanesi kitabımı yırtmış. <laughs> Ama o büyüyü denediğinde büyük bir sürprizle karşılaşacak. <laughs>
Bakalım. Bir dal ısırgan otu, bir şirin kireç, çürümüş yumurta. İyice karıştır ve kısık ateşte şirinle. <laughs> Acaba neden bir şey olmadı? Ha? Aa!
Bir canavar! Herkes şirinlesin!
Ya kaçalım buradan.
Şirin Baba! İmdat Şirin Baba! Şirin Baba!
Sakar ne oldu?
Büyük kitabından bir iksir tarifi şirinledim ve bu hale geldim.
Hangi büyük kitabı?
Gargamel'in.
Gargamel'in mi? Oraya gitmeyi yasaklamıştım. Seni eski haline döndürmeliyiz, yürü. Ay.
Acaba işe yarayabilecek başka bir iksirin yok mu Şirin Baba?
Hadi bir de bunu dene.
Hapse!
Ay başka bir şey şirinlemeliyiz. Ah Sakar işe yaramadı. Hiçbir iksirim işe yaramadı.
Yani sen şirinleyene kadar böyle mi kalacağım ben Tanrım?
Hayır, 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 hayır. Ben şirini bulacağım. Eve git. Ben seni ararım.
Ben de oynayabilir miyim?
Tamam.
Ne? Canavarlardan nefret ederim.
Aa, canavar bu, kaçın!
Kaçın hadi.
Kaçın!
<laughs> Ulu Tanrım, kimse benimle oyun oynamıyor. Eski halime dönmek için Şirin Baba'yı bekleyemem. Bunu kendim yapmalıyım.
Sakar'a gidip daha panşirini bulamadığımı söylemek zorundayım. Sevgili Şirin Baba, beni zaten sevmezlerdi ve şimdi yeşile dönüşünce hiç sevmiyorlar. Panşirin için Gargamel'e gidiyorum. Sevgiler Sakar. Çabuk! Çabuk!
Ha?
Demek o iğrenç büyü hırsızı sendin ha? <laughs> Ne kadar çirkinsin. <laughs> Azman dışarı, dışarı, dışarı. O şirin senin değil, o bana ait.
O şirini rahat bırak Gargamel, yoksa pişman olursun.
Aa, şirinler, şirinler, bu sefer elimden asla kaçamazsınız, asla.
Bir tutam kauçuk, bir şirin tutkal, birazcık da alçı.
Somurtkan şirinle.
Oh, sizi yakalayacağım, hem de hepinizi.
Şimdi!
Oh,
Tam isabet!
İğrenç şirinler, sizi yani ben dondum.
<laughs> Başardık.
<laughs> Gargamel ayvayı yedi.
Gargamel'den nefret ediyorum.
Sağ olun şirinler.
Şimdi Sakar'ı normale dönüştürecek büyüyü bulalım. Aha, işte burada. Bütün malzemeler burada ama yalnızca 3 adet kedi kuyruğu kılı eksik. Şirinler, bana 3 tane kedi kuyruğu kılı getirecek gönüllüler arıyorum. Azmanın kuyruğundan.
Gönüllü mü?
Oo, yani biz mi? Şey yani...
Bir dakika, bütün bunlar benim suçum. O yüzden ben gideceğim.
Dur Sakar, hepimiz sana yardım edeceğiz. Öyle değil mi?
Evet, hepimiz.
Sahi mi?
Tabii, biz dost değil miyiz?
Nefret ediyorum.
Dikkatli olun. Biz de panşirini yapmaya başlayalım artık.
Azman buralarda bir yerde olmalı. Evet, işte onu bulmanın tek bir yolu var. Hu hu, Azman. Ha, gel pisi pisi.
Evet, şimdi kılları alabiliriz. İşte kedi kılları Şirin Baba.
Aa, aferin Sakar.
Çabuk ol Şirin Baba. Gargamel çözülmeye başladı.
Bu tutkalı hemen kırmam lazım.
İşte bitti. Umarım işe yarar. Aa! <laughs> Hadi, hadi, hadi.
Bu tutkaldan kurtulmalıyım. Nerede o iğrenç küçük mavi yaratıklar? Nerede? Hop, şimdi yakaladım. Azman. Haksızlık bu, haksızlık. Ben büyük ve güçlüyüm. Onlarsa mini minnacık. <laughs> Ve asla kazanamıyorum. <laughs>